Herkese merhaba arkadaşlar. Sorare Analiz kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün Japonya Ligi'ni inceleyeceğiz. Japonya Ligi hakkında konuşacağız. Hemen başlayalım videoya. Şimdi Japonya Ligi ile ilgili ilk söyleyeceğim şey, Japonya'da bir takımın hegemonyası vardır. O da Kawasaki Frontale. Hemen Transfermarkt verilerine gidelim. Geçen senenin şampiyonu zaten Kawasaki Frontale ve genellikle bu lige ambargo koyan bir takım. Aynı Hollanda'da Ajax'ın olduğu gibi burada da Kawasaki'nin ağır bir üstünlüğü var bu ligde. Onun yanı sıra ilk 5'te gördüğünüz Yokohama Marinos, Vissel Kobe, Kashima Antlers ve Nagoya'da ilk sıraları zorlayan takımlar. Bunlar kendi aralarında sürekli yer değiştirseler de arada işte Urawa, FC Tokyo gibi takımlar da oraları zorluyorlar. Ama burada önemli olan şu: oyunculara bakarken ilk 5'teki takımlara yoğunlaşın. Özellikle Kawasaki'den, Marinos'tan, Vissel Kobe'den, Kashima'dan ve Nagoya'dan oyuncuları değerlendirmeye çalışın. Bu takımlar daha çok üst sıralara oynadığı için ve kadro istikrarı olduğu için pek fazla sıkıntı yaşamazsınız. Ama orta sıralardaki ve düşük alt sıralardaki takımlardan oyuncu aldığınız takdirde şöyle bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hemen örnek göstereyim. Beraber bir örnek bakalım. Kenta Nishizawa geçen sezon Shimizu'nun oyuncusuydu. Yaklaşık iyi de bir performansı vardı bir önceki sene. Fakat güncel sene, yani geçmiş sene, geçen sene çok fazla oynatmadı teknik direktör. Aniden kesti. Bakın sol tarafta gördüğünüz gibi yüksek skorları var ama bir anda oyuncu gözden düşebiliyor. Japonya'da iyi oyuncuların gözden düşmesi çok sık yaşanan bir durum. Bu alt sıradaki takımlarda daha çok meydana geliyor. Bunun gibi hemen bir örnek daha gösterelim. Renato Augusto. Yine aynı takımda Shimizu'nun oyuncusu. <clears throat> Bakın gördüğünüz gibi iyi bir data var. Yani siz istatistiklere baktığınızda iyi bir performans görüyorsunuz. Ama daha sonra aniden oynamamaya başlıyor. Tabi burada sebep sakatlık. Burada sakatlığın bir etkisi oldu. Ama istatistiklere kıyasla Japonya'da yanılabiliyorsunuz. Bunu göstermeye çalıştım. Şimdi Japonya'da ilk dikkat etmemiz gereken şey, dediğimiz gibi videonun başında da ilk 5'e girmiş takımlara yoğunlaşmak. Hemen örnek olarak gidip bakalım mesela Kawasaki'nin oyuncularına. Datayı açıyoruz. Takımın ismini yazıyoruz. Kawasaki'nin ortalama dizilişi karşımıza çıkıyor. Tabi bu listede ben geçen sene Japonya'da takip ettiğim için biliyorum. Defansta Shintaro Kurumaya yerine Jesiel oynuyordu. Yani Jesiel ile Taniguchi yan yana oynatıyordu teknik direktör.
Hemen JSL'in tablosunu açalım. Bakın gördüğünüz gibi istatistikleri gayet yüksek bir oyuncu. Arada oynamadığı maçlarda muhtemelen rotasyon ve sarı kart cezalısı olduğu maçlar. Bunun gibi istatistiklere yüksek oyunculara yönelebilirsiniz. Fakat şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Japonya'da bu istatistikler güncel sezonda aslında hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü oyuncu farklı bir lige transfer olabilir veya o sezon yerine başka bir oyuncu geldiği için gözden düşebilir. Yani istatistiksel açıdan baktığınızda Japonya pek öngörülebilir bir lig değil. Bundan dolayı oyuncuları alırken ekstra araştırmanız gerekiyor ve oyuncunun güncel olarak takımla beraber olduğuna emin olmanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi iyi oyuncular farklı takımlara aniden transfer olabiliyor ve Japonya liginde haberleşme ağı çok verimli olmadığı için bundan haberiniz olmayabilir. Yani oyuncu transfer olur fakat siz bunu oyuncu maça çıkmadığı zaman da öğrenirsiniz. Erken haberdar olmanız için iyi bir lig değil Japonya Ligi. Hemen geri dönelim Kawasaki'ye. Kawasaki'nin oyuncularını şöyle bir inceleyelim. Defansta mesela kaptanına bakalım, Shogo Taniguchi'ye. Gördüğünüz gibi Taniguchi'nin istatistikleri gayet yüksek. Arada oynamadığı maçlar, şurada ufak bir sakatlık, şurada ufak bir sakatlık ve cezalı olduğu maçlar haricinde gayet yüksek istatistikleri var. Fiyatı da limited kartlar için gayet uygun gözüküyor. Rare kartlar için de şu an fiyatının pek uygun olmadığını söyleyebilirim. Bu biraz daha muhtemelen düşecektir. Hemen diğer oyuncuya geçelim. Defansta en çok maçı çıkan oyuncularından birisi Kawasaki'nin şu an bakıyoruz. Gayet yüksek istatistikleri var. Miki Yamane'yi de değerlendirebilirsiniz. Şimdi Japonya Ligi ile ilgili bir de şunu söylemem gerekiyor. Japonya'da oyuncular çok yaşlanana kadar oynayabiliyorlar. Yani 33-35 yaşlarında da oynamaya devam edebiliyorlar. O yüzden oyuncuları alırken yaş faktörünü göz önünde bulundurun ama oyuncuların çok geç yaşlara kadar da Japonya Ligi'nde oynadığını bilin. Damiano'nun da gördüğünüz gibi performansı gayet yüksek. Sarı kartlar için fiyatı şu an biraz yüksek duruyor ama bu muhtemelen daha da düşecektir sezon öncesinde. Orta sahada Hatate'ye ve Wakizaka'ya bakalım. Hatate gördüğünüz gibi arada bir düşük skorlu maçları var. Onun haricinde de orta sıralarda ortalama bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Yani Hatate yerine daha iyi tercihler yapılabilir gözüküyor. Wakizaka'ya bakalım hemen. Wakizaka'nın istatistikleri yüksek bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Genel olarak da maçlara çıkmış. Gayet iyi istatistikleri var. Fakat şuna da dikkat etmeniz gerekiyor.
Oyuncuyu almadan önce mutlaka genel olarak 90 dakika mı oynuyor yoksa sonradan çıkıyor mu? Buna dikkat etmenizde fayda var. Yani skor tablosu sizi aldatmasın. Şöyle gelin skorların üzerine kaç dakika oynadığına bakın. Bakın mesela son maçta 80 dakika oynamış. Ondan önce 78 dakika oynamış. 80 dakika, 86 dakika, 45 dakika. Yani genel olarak maçın tamamında oynayan bir oyuncu değil Wakizaka. Hemen bir diğer takıma bakalım. Mesela Nagoya Grampus'a bakalım. Nagoya Grampus'ta defansta hemen skor tablosu olarak ilgimizi çeken Nakatani var. Gördüğünüz gibi gayet yüksek istatistikler, istikrarlı bir oyuncu gözüküyor. Hemen maçlarda oynadığı, aldığı süreye bakalım. Son maçta 90 dakika oynamış. Yine bir 90 dakika. Ondan önce yine bir 90 dakika. Yine bir 90 dakika. Yine bir 90 dakika. Ortalardan rastgele maçlara bakalım. 90 dakika oynamış. Evet, 90 dakika, 90 dakika. Yani Nakatani'nin genellikle demeyelim hemen hemen her zaman 90 dakika oynayan bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Oynadığı takım da ilk 5 sırada bitirmiş ligi. Nagoya zaten iyi bir takım. Nakatani değerlendirilebilir bir oyuncu gibi duruyor. Tabii fiyatını da kontrol etmeniz gerekli diyelim. Hemen diğer oyunculara bakalım. Mesela Inagaki'ye bakalım. Yine Nagoya'da bir orta saha olarak. Sho Inagaki'nin de evet her maçta oynadığını görüyorsunuz. Ne kadar da istikrarlı bir oyuncu, istatistikleri de yüksek bir oyuncu. Japonya Ligi'nde bu tarz istatistikleri yüksek, istikrarlı ve hemen hemen her maç 90 dakika oynayan oyunculara yönelin. Oyuncunun istikrarlı olması çok önemli. Çünkü oyuncular Japonya'da çok kolay gözden düşebiliyorlar. Transfer döneminde de, ara transfer döneminde de Avrupa'ya transfer olabiliyorlar veya Avustralya Ligi'ne transfer oluyorlar. Bu transfer durumlarına da dikkat etmeniz lazım. Mümkün olduğunca yaşı ortalama, yani 25 ve 30 yaş arasındaki oyunculara yönelin. Çok elzem olmadıkça, çok ihtiyacınız olmadıkça 30 yaş üstündeki oyunculara yönelmenizi tavsiye etmem. Japonya Ligi ile ilgili bir diğer söylemem gereken şey de takım kaptanları mevzusu. Takım kaptanlarına dikkat edin. Mümkün olduğunca takım kaptanlarını da inceleyin. Çünkü takım kaptanları genellikle ilk 11 oynayan oyuncular olduğu için siz bir nevi aslında aldığınız kartla o oyuncunun oynayışını garanti etmiş oluyorsunuz o takımda. Takım kaptanları güven verir. Bir diğer takıma bakalım hemen inceleme açısından. Mesela Kashima Antlers'e bakalım.
Japonya Ligi pek prestijli bir lig olmadığı için aldığınız oyuncuları ligin sonuna doğru elden çıkarırım diyorsanız dikkatli olun. Çünkü ligin sonuna doğru herkes oyuncuyu satmak istediği için fiyatlar çok sert bir şekilde düşebilir. Yani bunun için ligin sonuna doğru değil de ligin ortasından hemen sonra, yani ligin ortalarından sonra satışlara başlamanızda fayda var. Japonya Ligi Mart ayı gibi başlayıp yaklaşık aralığa kadar sürdüğünü söylememiz gerekiyor ama şimdi şöyle de bir durum var. Japonya Ligi başlarken Avrupa Ligleri bitiyor. Fakat Avrupa Ligleri başladığında, yani Eylül ayında da Japonya Ligi devam etmesine rağmen insanlar Avrupa Ligi'ne yöneldiği için Japonya Ligi'nin oyuncularında sert bir düşüş oluyor. Bundan dolayı siz Avrupa başlamadan önce bir ay öncesinden, 2 ay öncesinden Japonya Ligi'ndeki satışlarınıza başlamanızda fayda var. Alacak oyuncu arkadaşlar için konuşuyorum. Yani alım ve satım için, alım için erken davranmasanız da olur ama satım için biraz erken davranmanızda fayda var. Çünkü oyuncuların fiyatlarında çok ani düşüşler oluyor. Çok yüksek performanslı oyuncuları bile elden çıkarmak için fiyatını düşürmeniz gerekebiliyor. Bunun sebebi Japonya Ligi'nin pek prestijli olmamasından kaynaklı. Çok fazla ani gelişme olabiliyor Japonya Ligi'nde. Çok şaşırtıcı rotasyonlar olabiliyor. Pek öngörülebilir bir lig değil. İstatistiksel açıdan da pek verimli bir lig değil ama Japonya Ligi'nde futbol kalitesi Avrupa Ligi'ne göre daha düşük olduğu için çok ani, çok sert yükselişler olabiliyor oyuncu performanslarında. Hemen Kashima Antlers'te defans oyuncularını mesela inceleyelim. Burada Sekigawa'yı görüyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi pek tahmin edilebilir bir olay yok burada. Yani oyuncu oynarken bir anda uzun uzun soluklu, upuzun soluklu bir oynamama döneminden sonra tekrar bir oynamaya başlamış. Böyle oyunculara bulaşmanızı pek tavsiye etmem. Yüksek risk içerirler. Aniden oynamamaya başlayabilirler. Bu da sıkıntı yaratır. Hemen bir diğer oyuncuya bakalım. Gördüğünüz gibi DNP'leri çok fazla. Bu tarz oyunculara ben yönelmenizi tavsiye etmem. Daha fazla ilk 11 oynayan, yerini garantilemiş oyunculara yönelmeniz gerekiyor. Bunu da nasıl anlarsınız? Hemen bununla ilgili mesela bir örnek gösterelim. Hangi takıma bakalım? Mesela ilk 5'in dışında bir takıma bakalım bu sefer. Hani ilk 5'ten oyuncu alamıyoruz. Bunlar çok pahalı oyuncular derseniz de orta sıralardan hangi takımlar güvenilir diye düşünüyorsanız eğer Cerezo Osaka'ya bakabilirsiniz. Cerezo Osaka orta sıralarda olmasına rağmen daha diğer takımlara göre daha güvenilir bir takım. Mesela Cerezo Osaka'da Okuno'ya ve Sakamoto'ya bakalım.
Şimdi Okuno'nun yaşı 32. Bu bir sıkıntı bizim için. Ama geçen sene gördüğünüz gibi gayet istikrarlı bir şekilde oynamış. Hemen hemen her maçta forma giymiş. Şöyle bakıyoruz, evet genel olarak da 90 dakika forma giyiyormuş Okuno. Bu tarz 90 dakika giyen, sezonda çoğu maçta oynayan oyunculara yönelmenizi tavsiye ederim. Bu çok kritik bir durum Japonya için. Çünkü sizin oyundan ödül almanız için kesinlikle oynayan oyuncuya ihtiyacınız var. Yani yedekten giren değil de ilk 11 başlayan, geçen sezon çoğu maçta oynamış ilk 11 oyuncularından kastediyorum. Sakamoto'ya bakalım hemen. Gördüğünüz gibi yine Sakamoto'da aradaki cezalı ve sakat dönemleri haricinde hemen hemen her maçta oynayan bir oyuncu. Cerezo orta sıralarda olmasına rağmen fiyatlarının uygun olduğu oyunculara sahip. Hemen mesela Kiyotake'ye bakalım. Bakın forvet kartı. Kiyotake'nin de hemen hemen her maçta oynadığını görüyorsunuz. Gayet istikrarlı bir oyuncu. Bundan sonra hemen Tokyo'ya geçelim. Yine orta sıralardan güvenilir bir takım FC Tokyo. Bakın Nishio 20 yaşındaymış. Sezonun ilk evresinde hiç oynamamasına rağmen daha sonra birden formayı kapmış gözüküyor. Bu tarz oyuncularda yine tedbirli olun. Yaşı çok genç. Burada forma giymesi, yani sezonda forma giymesi bir sonraki sezonda formayı yine giyeceği anlamına gelmez. Bu oyuncularda dikkatli olmakta fayda var. Yani sezon içerisinde en azından birkaç maç seyredin oyuncuyu almadan önce. Hemen FC Tokyo'ya bakalım. Yine orta sıralardan sezonu 9. bitirmiş bir takım. Mesela orta sahaya bakalım ve defansa bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi Morishige 34 yaşındaymış. Şimdi bu oyuncuda çok dikkatli olmakta fayda var. Sezonda oynamadığı maçlar da var. 90 dakika forma giyiyor muymuş? Genel olarak giyiyor gözüküyor ama yerine bu takımda başka bir oyuncu oynayabilir veya transfer yapabilirler. Evet, Japonya'da oyuncular çok geç yaşlara kadar oynayabiliyor ama bu riski almada yani hiçbir gerek yok. Bu riski almaya hiç ihtiyacımız yok. Hemen bu oyuncuyu geçelim. Bakın 24 yaşında mesela Tokyo'da orta saha bir oyuncu. Sezondaki hemen hemen her maçta da forma giymiş gözüküyor. Ufak sakatlıklar ve cezalı durumlar haricinde genellikle 90 dakikada oynayan bir oyuncu. Burada bir 45 dakikası var. Bu tarz sezonun çoğunda oynamış oyunculara yönelmeniz gerekiyor. Japonya Ligi'nde bazen liderliğe de oynayabilecek bir takım FC Tokyo. Son olarak da bir takım daha göstereceğim. Bir takımı daha inceleyeceğiz birlikte. O da Hiroshima.
Hemen Hiroshima'nın profilini açalım. Evet, Yuki Nogami defans oyuncusu. Geçen sene bende kartı olan bir oyuncuydu. Gayet istikrarlı bir oyuncu. Yüksek performansı da olan bir oyuncu. Gördüğünüz gibi. İlk 11 oyuncusu. Bu sene de hemen hemen aynı oranda bir performans bekliyorum kendisinden. Yaşı da gayet ortalama bir yaş. 30 yaşında. İstikrarlı bir oyuncu olduğu için Japonya için bu çok büyük bir yaş değil, 30. Normal Avrupa Ligleri için de değil zaten. Yuki Nogami gayet istikrarlı bir oyuncuydu geçen seneden. Benim size tavsiyem olabilir. Nogami'yi inceleyebilirsiniz, araştırabilirsiniz. Hemen başka bir oyuncuya bakalım mesela. Aoyama'ya bakalım. Ama gördüğünüz gibi Aoyama'nın yaşı 35, yani risk barındırıyor. Hemen kendisini geçiyoruz. Defanstan Araki'ye bakalım. Gördüğünüz gibi Araki henüz 25 yaşında. Performansı da gayet güzel duruyor. Defansta mesela Araki'yi değerlendirebilirsiniz. Burada çok ufak bir performans. Şurada bir çok ufak performans. Bu tarz ufak performans gösterebiliyor bazen oyuncular. Bunlara da dikkat edin. Bunlar çok büyük sıkıntılar yaratmaz. Gördüğünüz gibi zaten kendisi 3 kere 100 almış. Şimdi Japonya ligindeki takımları bu şekilde inceledik. Birkaç takım incelemesi yaptık beraber. Oyunculara da baktık. Son olarak size birkaç dipnot ekleyeyim. Genel bir video değerlendirmesi, bir video özeti yapalım. Ondan sonra da kapatalım. Şimdi Japonya'da genellikle Kawasaki'nin ağır hegemonyası olur. Kawasaki gerçekten ligin demirbaşı. Onun haricinde Kashima Antlers, Yokohama Marinos, Vissel Kobe ve Nagoya gibi takımlar kafa kafaya oynayan, liderliği zorlayan, ilk 5 sıraya giren takımlar oluyor. Bunun haricinde de FC Tokyo, Cerezo Osaka ve Hiroshima gibi takımlara da yönelebilirsiniz. Daha ucuz bütçeler açısından. Ama mümkün olduğunca oyuncularınızı ilk 5 takımdan almaya çalışın. Özellikle performans açısından size çok faydası olur. Şimdi Japonya'da bir diğer durum da şu. Çok ani rotasyonlar olabiliyor. Oyunculardan, iyi oyunculardan bir anda gözden düşenler olabiliyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bundan dolayı hemen hemen her maç ilk 11'de ve 90 dakika oynayan istikrarlı oyunculara yönelmenizi tavsiye ederim. Japonya pek öngörülebilir bir lig değil ve prestij açısından da düşük bir lig olduğu için oyuncuları elden çıkarmak konusunda ileride çok zorlanabilirsiniz. Bu yüzden erken davranmakta fayda var. Lig bitiminden en az 2-3 ay öncesinden sizin satışlara başlamış olmanız gerekiyor. Daha sonra bu oyuncular sizin elinizde kalabilir. Fiyatları düşürmek zorunda kalabilirsiniz. Takım kaptanlarını takip edin. Takım kaptanları genellikle ilk 11 ve 90 dakika oynayan oyuncular olduğu için takım kaptanlarını araştırmanızda da fayda var. Çok yaşlı oyunculara yönelmeyin. 32'nin ve 33 yaşın üzerindeki oyunculardan mümkün olduğunca uzak durun.
Transferleri de takip edin. Eğer geçen sene iyi oynayan bir oyuncunun bölgesine çok fazla transfer yapıldıysa o takımda o oyuncu gözden düşmüş olabilir veya transfer olacak olabilir. Bu durum sıkıntı yaratır sizin için. Bundan dolayı o takımın yaptığı son transferlere bir göz atmanızda fayda var. Bunu da söylemiş olalım. Japonya Ligi analizi genel olarak bu şekildeydi. Videonun altına sorularınızı sorabilirsiniz. Bana Twitter'dan da ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Tekrar bir detaylı oyuncu analizleri yaparız Japonya ile ilgili. Lig başlamasına da yakın. Ama genel olarak Japonya'dan oyuncu almak istiyorsanız durumlar bu şekildeydi. Bunları bilerek alım yaparsanız sizin çok daha faydanıza olur. Bir sonraki videoda da Amerika Ligi'ni inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.